Kürt halkı olarak inkar ve imha politikası temelinde kurulan siyasi statüsüzlüğü reddederek özgürlük temelinde kendi toplumsal demokrasimizi de kurarak yeni bir statüye kavuşmak istiyoruz. Kendimizi yönetme güç ve iradesine sahip olduğumuzu belirtiyoruz. Demokratik özerklik sadece Kürt halkı için değil, tüm Türkiye halklarının inanç ve kültürlerinin kendisini özgürce ifade edeceği ve kendi kendilerini yöneteceği bir çözüm modelidir. Tüm toplumların doğal yaşam sistemidir. Demokratik özerklik bir devleti yıkmak, yeni bir devlet kurmak değildir. Aynı zamanda bir devlet sistemi de değildir. Halkın devlet olmayan kendi coğrafyasındaki öz yönetime katılma sistemidir. Başta kadınlar ve gençler olmak üzere halkın tüm kesimlerinin kendi demokratik örgütlenmesini yarattığı, politikayı kendi meclislerinde doğrudan ve özgür, eşit yurttaşlık temelinde yapmasının ifadesidir. Dolayısıyla özgüç ve öz yeterlilik ilkesini esas alır. Demokratik özerklik sınırların, sembollerin değişmesi değil, ortak sınırlar içerisinde bölge halklarının değerlerinin kabul edilip ortak değerlerde buluşulan yeni toplumsal sözleşmenin kendisidir. Bu esaslar temelinde yukarıda ifade edilen tarihsel dönemlerden de esinlenerek uluslararası insan hakları belgelerinin tanımladığı haklar ışığında ortak vatan anlayışı temelinde toprak bütünlüğüne ve demokratik ulus perspektifi temelinde Türkiye halklarının ulusal bütünlüğüne bağlı kalarak Kürt halkı olarak demokratik özerkliğimizi ilan ediyoruz.
Şimdi sonuç bildirgesini oylarınıza sunuyoruz. Evet diyenler teşekkür ederiz. Hayır diyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.